Herkese merhabalar. Sağlık Atölyesi'nden Elif ben. Bu hafta da sizlerle beraberim. Bu hafta sizlerden gelen sorulara göre tanıtmak istediğim ürün glukozamin, kondroitin, MSM ve akgünlük ekstrasından oluşturulmuş bir tablet formatı. İçerisinde 120 adet bulunuyor. 1200 mg içeriğinde günlük takviye ihtiyacınızı karşılamış oluyor. Glukozamin sülfat, karidesten ve istakozdan elde edilen bir takviye üründür. Kondroitin sülfat köpek balığının kıkırdağından elde edilen bir üründür. Akgünlük ekstratı ve hyaluronik asit bulunmakta içerisinde. Günde 3 tablete kadar alınmasını tavsiye ediyoruz. 3 ay kullanımından sonra mutlaka bir doktor tavsiyesi üzerine devam edilmesi taraftarıyız. Bu arada bu tablet ne işe yarıyor diye söyleyenlerinizi duyar gibiyim. Eklem ağrıları, kıkırdak doku ağrıları, bel fıtığı, boyun fıtığı, omurilik ağrılarından tutun aklınıza gelebilecek bütün vücut ağrıları, menisküs ve sıvı kayıplarında kullanılabilecek bir üründür. Dediğim gibi takviye ürünlerimiz 3 ay ve 6 ay arası düzenli olarak kullanılması gerekiyor. Bu durumda da doktor tavsiyesiyle devam etmenizi tavsiye ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dileriz.